Pavizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray olacak. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın diye küçük bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Evet, Galatasaray'ın gündemi yine de transfer. Evet, Saint Johnstone maçı var. İlk maç bir bir berabere bitti. Galatasaray on kişi kaldı ama ikinci maç açıkçası Galatasaray için bence daha kolay bir sonuçla bitecek. Öyle düşünebilirim. Çünkü bir rüya alemindeyiz diyor Saint Johnstone. Dolayısıyla Galatasaray o karşılaşmayı kazanarak Avrupa'da yoluna devam edecektir. Ancak Galatasaray bir yandan da iki tane önemli konuyu gündeme getiriyor. Daha doğrusu Fatih Terim iki önemli konu üzerine yoğun bir çalışma içerisinde. Birincisi fazla kiralık oyuncu almamak. Birincisi bu. İkincisi de kesinlikle takım yaşını aşağıya düşürmek. Bu doğrultuda Burak Elmas'la başkanla yaptığı konuşmalar çerçevesinde çalışmaları sürdürüyor. Nitekim e, alınan oyunculara baktığımızda yaş ortalamalarının son derece düşük olduğunu görüyoruz. Peki e, şimdi biz size bu gündemde neleri anlatacağız? Onları da sizlerle paylaşmaya çalışalım. Stoper konusundaki çalışmalar sürüyor. A ve B planı hazır. Galatasaray ayrıca böyle rakip kaleye daha hızlı kendisini götürebilecek Onyekuru tarzında bir kanat oyuncusu arayışı içerisinde ama e, tabii onun bir fırsat transferi şeklinde olmasını çok arzu ediyor Fatih Terim, öyle söyleyebiliriz. Orta alana uzun vadeli bir yatırım transferi yapılmak isteniyor ve yine yaşı genç bir oyuncu ama gelecek vadeden bir oyuncu. O noktada kimlerle temas kuruldu ya da kiminle temas kuruldu onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Çünkü küçük bir pürüz var. Daha doğrusu pek de küçük sayılmaz ama pürüz diyelim daha doğrusu. Bir pürüz var. O pürüzün giderilmesine gayret ediliyor. Onu söyleyebiliriz. Yıldız isim için de artık geri sayım başladı. Kim bu yıldız isim? Galatasaray taraftarını mutlu edecek bir isimden bahsediyoruz. dört oyuncu için bekleme e, sürüyor. Bu arada bir oyuncuyla ilgili de Fatih Terim'in teklif gelirse gidebilir dediği bir oyuncuyla ilgili de bir e, hamle olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Hemen transferin e, genel yapısıyla başlayalım ve sizlere bu konudaki bilgileri paylaşmaya devam edelim. Transferin genel yapısında biliyorsunuz Galatasaray, Alparslan Öztürk, Aytaç Kara, Çikildao, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, e, Anholt, Sacha Boey gibi oyuncularla kadrosunu farklı bir profile doğru taşımaya başladı. Az önce söylediğimiz gibi bir e, gençleştirme e, operasyonuna doğru götürüyor demiştik. Ama bu arada da e, işte o gençleşme operasyonunun olabilmesi için bir, ikincisi maddi olarak biraz daha rahatlayabilmek için e, bazı oyuncuların elden çıkarılması lazım. Bu bağlamda çıkarılmak istenen oyuncuları zaten biliyorsunuz. Falcao başta olmak üzere Feghouli ikinci sırada, Diagne üçüncü sırada, hatta şimdi bunlara bir de Babel'in eklendiğini söyleyebiliriz. Hem maaş kriterleri açısından hem de gençleştirme, takımı gençleştirme, geleceğe yönelik yatırımı yapabilme açısından diyebileceğimiz oyuncular bunlar. Ee, özellikle bu noktada maalesef onlarla ilgili çok talip çıkmadığını ve de oyuncuların da gitmek istemediğini vurgulayabiliriz ama belki Galatasaray'ı sevindirecek bir gelişme diyebileceğimiz Yedlin'e Amerika Birleşik Devletleri'nden iki tane talip var ki biliyorsunuz e, Fatih Terim e, Yedlin konusunda e, çok da fazla e, ona güvenmiyor, e, istekli değil. Eğer o teklifler makul ve mantıklı teklifler olursa muhtemelen bence teklif kabul edilecektir diye düşünüyorum. E, tabii o tekliflerin henüz daha boyutları belli olmadığı için sizlerle paylaşamıyoruz. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Bir e, stoper transferi konusundan başlayalım ki aslında iki tane oyuncu için de belli noktalara ulaşılmıştı ama işte transfer böyle bir süreç. E, belli bir noktaya ulaşıyorsunuz, son anda bir pürüz çıkıyor ve transfer gerçekleşmiyor. E, kimden bahsediyorum? Tanganga'dan bahsediyorum. A planı Tanganga'ydı Galatasaray'ın. E, ama oyuncu bir kararsızlık yaşadı. Premier Lig'den çıkmalı mıyım dedi Tottenham'ın oyuncusu. E, ikincisi de e, daha önemlisi, aslında bütçede bir sıkıntı yoktu. bir nokta bir milyon euro. İkinci önemli nokta da e, opsiyon, yani bir milyon euro e, kiralama, on milyon euro opsiyon e, oldu. Bu opsiyon konusu biraz e, tartışma yarattı. Acaba opsiyon vermeli miyiz yoksa opsiyonsuz kiralama mı yapmalıyız? Yani kesin satın alma opsiyonu olmadan mı yapmalıyız derken Tanganga'nın istekli davranmaması sonucunda da E, açıkçası Galatasaray B planına yöneldi ve orada e, belli bir noktaya kadar geldi B planında. Bakın o konuda da henüz bitti demiyoruz. Belli bir noktaya kadar geldi. Viktor Nelsson isminden bahsedeceğiz. Kopenhag'ın oyuncusu, yirmi iki yaşında e, oyuncu ve gerçekten gelecek vadeden bir oyuncu. Hatta Galatasaray onunla beş yıllık bir sözleşme yapmak istiyor. Bir kez Danimarka milli takımını da, milli takım formasını da giydi bu stoper. üç, e, iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. Ee, geçen sezon otuz maçta bir gol atmıştı ama bu tabii çok e, önemli değil. Stoper e, olduğu için bundan daha önemlisi gelişmeye açık olması. Ve ödenen, öde, istenen para yedi milyon euro e, isteniyor. Galatasaray bu ücreti yüksek buldu. beş altı milyon euro civarında anlaşabilirsek, ayrıca bu ödemeyi üç yılda yapabilirsek bu konuda e, anlaşma sağlarız diyor. Oyuncuyla bir anlaşma sağlandı. Kulübüyle de Kopenhag'la da bu noktada anlaşılmak isteniyor. Sanki Tanganga'ya göre oyuncuyla anlaşma sağlandığı için Viktor Nelsson daha öndeymiş gibi görünüyor. Bunu söyleyebiliriz. Az önce de vurguladığım gibi gelecek vadeden bir oyuncu olması nedeniyle beş yıllık bir sözleşme önerildiği için oyuncuya, oyuncu bu noktada e, sıcak bakıyor Galatasaray'a gelmeye. E, bütün mesele o yedi milyon euroyu beş altı düzeyine çekip üç taksite bölerek en azından e, toplam harcama limitleri noktasında e, sıkıntıya düşmemek Galatasaray'ın planı diyebiliriz. Yani böylece A ve B planı. Ha şöyle e, Viktor Nelsson daha yakın derken bir anda Tanganga da e, oraya da dönülebilir. Tabii onu çok net bir şekilde vurgulamamız mümkün değil. Bu arada hemen Halil Dervişoğlu konusunu merak ediyorsunuz. Mustafa Muhammed'le ilgili e, yani yetersiz, verimsiz oluyor e, sözleri olmaya başladı, çıkmaya başladı. Fatih Terim'in bakalım performansı belirleyecek de, demesi de açıkçası ne oluyor, Mustafa Muhammed gidiyor mu noktasına geldi Galatasaray taraftar. Yok, öyle bir şey olmaz. E, ama mutlaka onun yanına eğer Falcao'yu istemiyorsanız, Cagney'i de istemiyorsanız yanına e, bir oyuncu almanız lazım. Evet, Oğulcan meselesi var. E, Gitmezse Babel, ki biliyorsunuz kendi ellerinde e, gidip gitmeme konusu. Babel de orayı yedekleyebilir, Oğulcan yedekleyebilir ama Halil Dervişoğlu konusunda Galatasaray hala aynı noktada duruyor. Israrcı bir tutum sergiliyor. Bu ısrarcı tutumun nedeni de Brentford'un son oynadığı hazırlık maçında, Valencia maçında yine oyuncuyu sonradan yetmiş dördüncü dakikada oyuna sokması. Yani ben asıl oyuncum olarak seni değerlendirmek istemiyorum diyor teknik direktör. Dolayısıyla da oyuncu da Galatasaray'a sıcak bakıyor. Bakalım bu gelişmeler nasıl sonuçlanacak? Çünkü Galatasaray'da Fatih Terim de istiyor. Hatta Fatih Terim gerekirse e, alamıyorsak kiralık da e, olabilir. Çünkü Halil benim için çok önemli bir oyuncu diye bir açıklaması olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim isterseniz. E, bu noktada e, açıkçası orta alan konusunda bakalım. İsterseniz önce orta alandan gidelim, sonra kanat e, konusuna gidelim. Orta alanda da Galatasaray hamle yapmak istiyor. Ama işte orada çok güzel ve müjdeli bir haber e, geldi Galatasaray'a. Onu paylaşacağım sizinle ama öncelikle e, Aliou Dieng'den bahsetmemiz lazım. Galatasaray'ın e, El Ahli'de oynayan yirmi üç yaşındaki oyuncuya ilgisini zaten kamuoyundan duydunuz. E, bu noktada Galatasaray oyuncuya beş buçuk milyon euro önerdi. Daha doğrusu oyuncunun kulübüne, El Ahli'ye. Çünkü iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. E, ancak e, El Ahli şu anda dokuz buçuk milyon euro istiyor. Yani beş buçuk dokuz buçuk arada çok ciddi bir fark var.
E, fakat bunun nereye kadar buluşabilirler, ne kadar geri adım atar e, El Ahli, ne kadar öne çıkar Galatasaray bilmiyoruz. Ancak Galatasaray ayrıca da şunu da söylüyor, biz e, taksitle ödemek istiyoruz diyor. Yani yaymak istiyoruz senelere, üç yıla yaymak istiyoruz diyor. Hani buralarda diyelim ki Galatasaray altıya çıktı, dokuz buçuk, bakalım o noktada nereye geleceğiz? Eğer doğru bir yerde buluşabilirlerse altı buçuk yedi gibi bir yerlerde buluşup yine üç yıllık bir ödeme planı olursa Galatasaray Aliou Dieng'i alacak ve çok çok önemli bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Zaten Mısır takımı da dikkat ederseniz çok ciddi ve yüksek bir rakam istiyor. Onu söyleyebiliriz. Hemen devam edelim istiyorum çünkü önemli bir noktadayız. Bu Aliou Dieng'le beraber bir oyuncunun daha ismi gündeme geldi ki o Galatasaraylılara rahat nefes aldıracak bir isim. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes umudu doğdu diyelim yeniden. Bir anda her şey kapanmıştı. Benfica, Jorge Jesus ben oynatacağım oyuncuyu, istemiyorum gitmesini demişti ki bir anda işte yani Galatasaray'ın istediği o Gedson Fernandes'i önce Avrupa Kupası maçında oynatmadı. Sonrasında da Moreirense maçında da seksen üçüncü dakikada, notlarıma da bakıyorum, oyuna aldı. E, oyuncu da bundan mutsuz Gedson'da. Ben gidip on bir oynama fırsatım varken neden burada olayım? Hatta bu mutsuzluğunu da kulüp yönetimine hissettirdiği için taraftarlar da kulüp yönetimi de biraz e, bu noktada e, Gedson'a da e, sitem ettiler. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. Yani şöyle söyleyebiliriz, Gedson da artık sanki adım adım e, geliyormuş gibi bir görüntü var. Dediğimiz gibi bu işler bakın başlangıçta oldu gibiydi. Sonra olmadı gibi ama şimdi tekrar e, bu dönüş, başa dönüş gerçekleşmiş oldu diyebiliriz. E, kanat operasyonuyla ilgili e, bir takım bilgiler verebiliriz. Dedik yıldız isim dediğimiz Gedson Fernandes'in geri dönüşü gerçekleşmiş olacak e, kısa bir süre sonra. Çünkü Gedson tavır koyuyor. Kanat operasyonunda da bir iki tane isim var. Onlardan bahsedelim size. E, Fatih Terim öne hızlı gitmek adına iki tane oyuncu istiyorum. Daha doğrusu bir oyuncu istiyorum diyor. O iki isim belirlendi onunla ilgili olarak. Sürpriz bir isim girdi. Adam Ounas zaten e, vardı. Cezayirli oyuncu, Napoli'nin oyuncusu gündemdeydi. E, o yirmi beş, e, çok enteresan bir şey var. E, Adam Ounas e, Beşiktaş'ın da istediği bir oyuncuydu. Ama şöyle söyleyelim, daha sonra gündeme gelen isim daha ilginç bir isim. Robert Muriç isminden bahsediyoruz ki Yunan basını bu konuda bilgi verdi. E, Rijeka'da oynuyor e, Hırvat oyuncu. iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi var.
Sözleşme uzatması için kulübü bir teklifte bulundu. Teklifi kabul etmeyince satış listesine kondu ve Yunan basını da Galatasaray'a adım adım gidiyor dedi. Sağ kanat oyuncusu Robert Muriç, yani bir Muriç'i e, alamamıştı Galatasaray, Fenerbahçe'ye kaptırmıştı ama şimdi bir başka Muriç'i almak üzere diyebiliriz. Evet, genel bilgiler e, böyle. E, Galatasaray'da transfer e, harekatı devam ediyor diyebiliriz. Anlaşılan o ki Fatih Terim en başta söylediği gibi üç yıllık takımı kurmak, yani üç yıl boyunca da transferde çok hareketli bir süreç yaşamamak için de bu kararları vermiş durumda. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.